Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Bugün sürpriz bir konukla, daha doğrusu bizim artık ailenin bir parçası olan Uğur'la beraber sizlere çok güzel bir üçlü kapışma ligi çekeceğiz. Uğur'cum hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Onur. Ben de sizi seviyorum. Zaten geçmişte videolar da çektik. İnşallah daha da çekeceğiz. Ama ilk iki maçta sen biraz daha tabii lider olduğun için arada bir sana takıldık. Şimdi burada yalnız tamamen tarafsız. Burada spor yorumcusu kimliğimle kim iyi oynarsa onu destekleyeceğim. Burada anlık değişebilir yani.
Yani G-Unit.
Gürkan da iyi bir futbol oynadı. Arden'e karşı çok iyi oynadı. Sen bugün Arden'e karşı oynadığın maçta pek iyi değildin. Bakalım şimdi ne olacak?
Valla şöyle bir şey söyleyeyim açık açık. Benim için her zaman videoların keyifli olması önemlidir. Bana istediğiniz kadar takılabilirsiniz. Yeter ki video güzel olsun. Hiç öyle şeylere takılmam. İyi de yaptım. Çok güzel video oldu. Arkadaşlar Arden'in kanalındaki video harika oldu. Aynı şekilde Gürkan'ın da kanalında. Onlara da mutlaka bakın diyoruz ve bugün kazanamazsak bu çocuk, şu benim 12 yaşındaki çocuk belki de lider olma şansı var. O yüzden hemen hemen <laughs> geçiyoruz ve
12 mi?
Rekor kırıcı.
kazanacağız.
Bak.
Arkadaşlar bu arada şu anda kalemde ne Handanovic ne de Loris var.
Kral.
Pickford var göğüs 83'lük. Sebebini merak ediyorsunuzdur. Ne yapıyorsun, delirdin mi diye. Arden'in kanalında ilginç şeyler oldu.
Bir de kaptan yapmışsın adamı.
Uğur bize çok güzel bir gol attı orada. Uğur'un harika golüyle iki oyuncumuz birden gitti. Mutlaka ona bakın. Ama bugün affetmeyecek bir takım var. Çünkü şu an deli dana gibi saldıracak bir takım var. Şu an kadromu yapıyorum. Gürkan'a bakıyorum. Michael Owen, Fernando Torres ikilisi. Hayırdır? Hayırdır yani.
Ölümcül yeni ikili.
Hayırdır.
Evet, Arda'nın ne yaptığını gördün. İkisi beraber.
Vallahi ben şöyle bir
Haydi Gürkan abi. Ya seni haftaya ben neyse.
Bak Ronaldo, Cristiano Ronaldo full moralde şu an ama ona rağmen ben Fernando Torres'i çıkarmıyorum. Onu da söyleyeyim.
Sen Torres'i çıkarma Gürkan abi. Onu acil durum butonu gibi kullanırsın.
Arden bu arada desteğin için teşekkür ediyorum. Hı hı.
Lewandowski oynatacağım uzun dönemden sonra. Leva oynayacak. Bakalım Leva neler yapacak
Leva.
Allah Allah.
diyorum.
Ardenzzers öyle bir koydu ki kadrosu değişti Onur abinin.
Uzun boylu bir... Ha, tamam Leva'ya ben...
Beckenbauer, Van Dijk bayağı iyi. Enteresan kadro ya.
Evet geçelim.
Lollipop Spor.
Pardon. Böldüm.
Bu arada o Beckenbauer mevzusunda Lollipop Spor'un aslında Beckenbauer gidecekti.
Tanıyoruz geçiyorduk.
Uğur abi biliyor musun?
Kafayı yemiş ya. Ya aynısı size kaç kere...
Orada da hile yaptı. Orada da hile yaptı.
Lan ne hilesi size kaç kere oldu?
Ya hiçbir şey olmadı ya.
Arkadaşlar şu an var ya bak konuşmayacaktım.
Onu halletmiştik. Orada şey olmuştuk.
Şu an uyuz oldum. Konuşacağım. Kendilerine kaç kere olan şeyleri ne olacak abi de geçtirdiler.
Evet. Hiçbir şey olmadı. Anlat.
Lan nasıl olmadı sana kaç kere?
Çıkar göster. Çıkar göster.
Çıkar gösterme.
<laughs>
Oğlum sen. Almanya'dayız arkadaşlar. Kevin de Valanola. Şimdi attı pası. Van Dijk, Lewandowski'ye uzun bir top.
Şayse.
İşte bunları bana
Ya
Hayırdır diyor.
yapar.
Vieira mermiye kafa attı orada, gördünüz mü?
Bana yapar.
Ama şu geçer mi?
Mermiye. Oh.
Hadi be.
Rahattan gel. Bakar mısın harekete?
Michael Owen.
Şşt, hop.
3-4 averaj önde benden.
Ha 3-1 yenmen yetmedi yani.
Yetmedi aynen.
Aa!
Leva vursana!
Yavaş. Yerler yaş.
Tebrik ederim Uğur. Devam et. Biliyorum ne diyeceğini. Helal olsun sana.
Yani bu bir nida, argo yani hay aksi diye çevirebiliriz.
Gibi. Gibi.
Küfür demeyelim.
Yani.
Küfür gibi değil.
Mesela fuck yourself. Hani kendini becer.
Yani go fuck yourself dediğimizde küfür değil mi şimdi?
Kendini gerçekleştir diyebilir miyiz Onur?
Evet. Aynen öyle.
Aman Allah'ım. Oh my god.
Mesela fuck you. Allah kahretsin. Hani anlamında.
<laughs> Oha.
Öyle oğlum. Alt yazıda öyle yazıyor ya. Şeylerde, filmlerde.
Oo.
Levan vur oğlum Levan. Joski Joski.
Yavaş.
Kante vur lan oradan.
Ozan Kabak orada.
Şaka yaptım.
Yerli Van Dijk.
Oğlum Kante ne yapıyorsun?
Helal helal.
Aa, paslara bak.
Helal. Aa!
Paslara bak.
Ya sırtına çarpıyor ya.
Bir
<laughs>
Allah'ım ya.
şey diyeceğim de bu benim izlediğim G-Unit bu mu? Arden'e karşı şov yapan
Abi çok bu oyun bir maç farklı bir maç farklı oynatıyor.
Ben diyorum Uğur abi.
Ben hep söylüyorum.
Beni yener. Onur abiye de yenilir. Beni yendi hafta.
Oğlum oyun çok
Hep aynı oluyor bu haftalarda.
Of.
acayip bir oyun ya.
Röveşataya kalktım.
Ben şu an galiba Onur Şahin orada enerji içeceğini içti. Onur Bey.
Evet.
O enerjinin verdiği enerjiyle <laughs> böyle bir hunharca saldırdı.
Yok abi
Sonra tükenince ben halledeceğim.
<laughs> Sen şeyi...
ben ne zaman
Lan.
Aha.
Gürkan abiyi övsem Gürkan abi gol yiyor bu arada. O yüzden hiç övmeyeceğim bugün.
Oo, Pickford. Pickford. Pickford koçum benim.
Aferin Arden. Güzel bir tespit. Bak gol oluyordu az kalsın.
Evet.
Böyle bu
Ben şimdi Onur
Bu arada Uğur şöyle
toplara
abiyi
bir şey söyleyelim.
değindiğinde
övsem Gürkan abi belki atabilir. Onur abi çok iyisin.
Şarkı söylediğimiz anda gol olursa falan Gürkan deliriyor şarkı söyleyince.
Evet evet.
Bu gol sizin için.
Ah!
yavaş.
Ozan Kabak ya.
Harikasın oğlum.
Ozan Cabbage.
Aa.
Vur lan. Ah be.
Oh.
O açıdan da vurulur mu be reis yani?
Kaleciden seksin diye vurdum da.
Kaleci çok mu seksi?
<laughs> Kaleciden.
Kaleci ne oluyor ya?
Gel gel.
Ayıp ya böyle.
Onur abi çok iyisin. Onur abi güzel savunma yapıyorsun. Bence gol yemezsin Onur abi.
Mbappe'cim ne yapıyorsun Mbappe canım?
Gürkan'ın sağ beki Mbappe ile.
<laughs> Aynen.
Torres'e laf ediyor adam bulmuş.
Servet Çetin'i verirsen tabii çıkmaz Arden.
Aa! Ayağım.
<laughs> Yani kim o takası yapmak ister?
Yani.
Kısa oynayacak. Evet, klasik. Kante ile yavaş yani.
Yani bu maçta açıkçası ilk yarım saat beni hiç tatmin etmedi. Ben Arden'in olduğu maçlarda daha çok eğleniyordum. Yok çat 3 atıyor, çat 4 yiyor.
Aa! Şimdi iyi izle, iyi izle, iyi izle. Bak kaleci
Uğur abi ben
İyi oynuyor diyorsun, kepaze oynuyor, çok kötü oynuyor diyorsun, çat bir gol atıyor falan bir aksiyon var Arden'de.
sağ bek.
eyvallah abi, çok teşekkürler.
Burada Gürkan'la Onur'un biraz daha topa girmesi lazım.
Yani ben bunu geçen hafta da söylemiştim. Bu Onur abi ve Gürkan abinin maçlarını ben 3 harfle özetliyorum her zaman. 3 harf yani.
Şöyle mi? Şu, ah!
Oo!
Aha! Lan ne oluyor?
Aa, olmadı.
3 harf gibi maç diyorum ben her zaman. Onu artık arkadaşlar tamamlıyor yorumlarda.
Bak, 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 bak.
3 harf gibi maç ne demek oğlum?
Lafa bak.
Ben anlamadım.
Ne biçim
Aha free kick.
Yani
Sen şimdi izle.
konuşuyorsun sen ya?
Sen şimdi izle.
öyle iki ya, kelimeler var öyle 3 harfli kelimeler.
Sen şimdi izle. Bak, bak, bak. David Beckham.
D ile başlayan.
Kaleye hadi. Kaleye hemen adam
Arden
Neyse.
sokalım.
arkandaki ışığı böyle abine böyle konuşurken değiştir lütfen.
Hadi. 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 Geliyor.
David Beckham.
Jordi Alba hazır mısın? Hazır mısın? Ah!
Ah be ya, bana olsa atar ya.
<laughs>
Bana olsa atar ya.
Ah! Biraz mesafe uzaktı Arden ya.
Kaleye adamı sokarım, keyfime bakarım hacı.
Oo, biraz uzaktı mesafe.
Evet. Ne yapıyorsun? Amaç ne yani?
Oh.
He? Çok güzel oğlum, yürü. Ya hadi git yat uyu be.
Free kick.
Hadi git yat uyu be. Hadi git yat uyu be.
Gürkan abi bunu at ama biraz açı dar. Ama sana fark etmez.
Aynen, ben açı maçı tanımam.
E adam. Oh!
Oo, Uğur kaçırıyorsun Uğur. Uf.
Neler oldu ya? Bir anda bak.
Uğur abi sıkıldı da baştan.
Free kick'i görecek.
Demek sorun bendeymiş. Bir dakika telefona baktık. 30 saniye hemen pozisyonlar geldi.
Lan!
Free kick'i görecektin abi. David Beckham o açıdan.
Beyler bu toptur.
Bu ne ya?
Yo Onur abi sen övmeye devam et Arden.
Ha doğru doğru. Onur abi çok iyi.
Aha! Vur oğlum!
Lan.
Bak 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 bak.
Vur lan!
Oo!
Gol!
50 metreden gol attı adam ya. Ya şu gol attı adam ya. Ya şu Donnarumma'nın sevmediğim huyları bunlar işte.
Konuştunuz, konuştunuz.
Golasso!
Onur. Bu arada Vieira'yı banlattırmamasının ne kadar önemli olduğunu. O ne bu arada? Ne yapıyorsun kanka?
Maskemi takıyorum.
Kardeşim maske kızına göre mi? Ben anlamadım. Ağzına sığmıyor. Bu nasıl bir maske?
Zaten onun mahvettim maskeyi.
Donnarumma ne yapıyorsun ya?
<laughs> Zaten onun maskesi.
Aptal mısın? Kendini Neuer mi sandın?
Bir şey
Burası
Ya
diyeceğim, ben yine Gürkan
Allianz.
maskemi takıyorum çünkü burada bazı zararlı arkadaşlar var Arden gibi.
abiye över gibi oldum. Onur abiyi övdüm. Şey yaptım.
Oradan bana bir virüs geçmesin.
Ya harbiden.
Arden sen o mor rengi değiştir bence. Bence orada bir hata var. Yanlış yapıyorsun sen.
Bence aynen Arden. Destekleme oğlum sen beni.
Allah kahretsin ya. Ben bir Onur abiye kötü dedim.
<laughs> Uğursuz Arden.
Onur abi gol attı. Lanet olsun ya. Yeşil yapıyorum arka planı.
Oo.
Kevin De Bruyne inanılmaz bir pas Lionel Messi'ye. Lionel Messi geçebilecek mi? Şöyle bir döndü mü? Hayır dedi. Lionel Messi şimdi baktı. Orta geldi. Orada müdahale var Pique'den.
Ya bırak. Oo.
Vur oğlum be oradan. Al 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 al.
İlk maçtaki G-Unit'ten eser yok. Ben bunu anlayamıyorum.
Ben de anlayamıyorum.
G-Unit her türlü gol attı.
Vallahi ben de anlayamıyorum.
Arden'in üstünde denemediği gol kalmadı. Denemediği pozisyon kalmadı.
Bak bak bak, pasa bak.
Şimdi yaptıklarına bak ya.
Git.
Oo, kırmızı kart hocam.
Bu kırmızı bu arada.
Kırmızı.
Hayır.
Buna kırmızı vermeyen hakem.
Yok daha
Ya.
Aa, sarı verdi bu ne ya?
neler ya. Ya hadi gidin yatın uyuyun ya.
Ya. Bak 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 bak
Hani?
Bakalım.
şimdi.
Bak.
Resmen kırmızı.
Ayağım kaymış.
Kırmızı kart bu.
Oha bu kırmızı hakikaten ha. Bence de kırmızı bu.
Ya.
Ayağım orada çime takılmış kaymış.
Hakeme kaleciye daldı.
Yani
Oğlum.
Çantalar gitmiş.
FIFA'da
Burada çantalar gitmiş.
<laughs> Beyler Allianz Arena'yı seçtim ben.
Bunu söyleyebiliriz.
Boşuna mı seçtim?
Almanya'dan Eurolar yola çıkmış.
Onur Online canı.
Euro da yüksek olduğu için etkisi daha yüksek oluyor.
Eurolar, Audi'ler, Audi'ler.
Valla Lewandowski Allianz Arena'da kırmızı kart verecek hakem ben daha tanımıyorum. O yüzden çıkartıyorum. Ne olur ne olmaz.
Hayır. Ha.
<laughs>
Zaten önceki maç kes falan dedin Gürkan abime. Ayıp oluyor Onur abi.
aynen.
Aa!
Yavaş.
Suratım!
<laughs> Hızlı kullan.
Bak bak ama bak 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 Uğur.
Kullanmadı.
Bak bastı bak.
Aa pardon.
<laughs>
Ne yapıyor ya bu?
<laughs> Önceden basmıştım ona.
Ya dursana ya.
Atamaz atamaz. Atar atar atar.
Kaleyi görmüyor bu çocuk, nasıl vuracak?
Pas nasıl atacağım?
Bu Gürkan'ın.
Şunun pas.
Şeyden o görüyor abi.
He.
Ay.
Yavaş.
Ah be.
Yavaş. Az kalsın fazla şey açı vermiş yoksa atıyordu ha.
Ay.
Mükemmel oynuyor değil mi Arden?
Hadi abi.
İzleme lan dana.
Süper oynuyor. Süper oynuyor.
Oo geldi G-Unit. Aa, müdahaleye bak.
Bir unit <clears throat> şeyler.
Hatta bunlar birazdan var ya böyle devam ederse şey falan diyecek.
Hareketler bunlar.
Bence sen o adamı silmelisin kırmızı görmediği için.
Ya Michael Owen Arden'e nasıl vuruyorsun burada nasıl vuruyorsun ya?
Herkesi sildirdikleri için arkadaşlar.
Sorma ya. Beni yeniyorsun, geliyorsun 4 atıyorsun.
Arden'e üst direğe vurdu acayip.
Evet. Senin beni yendiğin hafta Onur abiye yenilme kuralın var.
Böyle Konami bizi izliyor. Konami bizi izliyor.
Aa!
Hiçbir şey yok.
Ayağım!
Hayır, hiçbir şey yok.
Yavaş lan dana.
Hiçbir şey yok. Go fuck yourself.
Ayağım!
Go fuck yourself.
Ayağım!
<laughs>
Aa kaleciye döndü.
Pickford oyna oğlum. Bakar mısın? Ayağı çok temiz ya.
Ya kalede bir de Pickford var. Bir de Pickford'ı kaptanı yapmış.
Ayağı çok temiz, ayağı çok temiz. Herhalde kaptan yapacağım.
Ya takımda
Kendine güveni gelsin diye çocuğun.
Nedved gibi adamlar, Ronaldo gibi adamlar varken saygısızlık.
Yürü oğlum.
Pickford'ı kaptan yapmış.
Yürü oğlum.
Bir de maç kazanacak ya.
Aa!
Bak nasıl koşuyor.
Bizim Nedved atar.
Nereye gidiyorsun kardeş?
Faul, faul, faul.
Ne?
Hocam faul ya.
Faul. Eliyle süpürdü ya.
Ne? Ya bu oyun var ya.
Eliyle indiriyor ya.
Bu oyun var ya. Messi sen çekil bakayım oğlum oradan. Nasıl çekiliyorsun bak.
Evet, evet, evet. Çok güzel. Tam istediğim, düşündüğüm şeyler.
Pogba orta sahayı toplar mısın sen? Yok senden bir çocuk olmaz Pogba.
Oh. Çok güzel.
Çekil. Pike olur mu? Pike.
Oraya bir Kante olurdu.
Evet.
Bu adam da risk alıyor kardeşim. Bu adam Beckham'ı DMC yaptı burada.
Helal olsun be. 3 defans he.
Defansif orta saha yaptı Beckham'ı ya.
Helal olsun 3 defans.
Beckham'a dedi ki sen benim kölemsin, istediğim yerde oynarsın dedi adama.
Aynen. Beckham direklere çakıyorsun.
İşte her menajer bunu yapamaz.
Burada bir
Her menajer bunu yapamaz.
ağırlık koydu yani bu adamda.
Haydi çocuklar.
Bakalım.
Bir gol gelsin şurada. Michael Owen. Lan Michael. Yapacağın işe ben.
Ya ben bu joystick'le bak joystick'i bıraktım bak.
Come on Michael.
Come on Michael.
Bak joystick'i bıraktım bak. Joystick'i bıraktım.
Hızlı bana pas yaparak at. Tak tak. Benim için yaptığım bu mu ya?
Hayır ama Kamil'i görmedin mi?
Onur.
Abi bu ne ya?
Tam bir hakaret.
Küfür etsen daha
Benim için önüne
Saygısızlık.
şeydi Onur abi. Küfür et.
pas veremedi adam ya. Senin için dedi ya. Gürkan bak benim için atıyor Gürkan.
Michael. Aha free kick.
Faul, faul, faul var.
Hocam.
Hoca!
Hocam. Lan benim free kick penaltı noktamdan hoca faulü vermedi ya. Kafa karıştırıyor oğlum bu hoca ya. Ben de ona göre böyle aptalca bir şey yaptım.
Al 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 al. Hadi be.
Onur abi çok iyi bir pas attı gerçekten. Şu anda çok güzel bir savunmayla Onur abi bu maçı kazanacak.
Bir daha lan.
Ozan Kabak hayır dedi. Arkada.
Oo!
Arden aynı ben. Arden aynı ben her zaman diyorum Arden.
Burada hak edilmiş bir maç var. Bunu yapacak bir şey yok.
Ay, bir maç birini tutmuyor bu oyunda.
Ya bırak abi ya.
Aa golünü atlattık adamı.
Yok abi tamam ya. Ya yine hiçbir şey değişmedi puan tablosunda, onu söyleyelim. Haftanın başıyla aynı şu an. Herkes kendi evinde kazandı.
Arden!
Abi ben oynayayım şu Onur abi ben. Neyse.
Aa bak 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 lan.
Faul.
Ne?
Oh be hocam sonunda yani. Bak bak bak.
Buna faul mü?
Oğlum nenesi var Ronaldo ameliyat hastaneye kaldırıldı adam.
Sabahtan beri 10 kişi olman lazım zaten senin. Hayvan gibi giriyorsun.
Oha, ayağı bu arada kırıldı ha.
<laughs> Hayvan gibi giriyor.
Ne diyor bir de ya?
Kırılmış olması.
Bak gol bu.
Gol.
Uf.
Arkadaş ikinci direk ya.
Oo!
Sakin sakin.
Olmaz böyle şey.
Oo! Oo!
Ay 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 ay.
Sonunda be.
Ama geç oldu be.
Sonunda ya, yani iyice dürte dürte.
Gürkan helal olsun.
Atıyoruz ya.
Adam olsun.
Vallahi zorla attın ha.
Vallahi ya,
Adam.
Pickford daha ne yapsın ya?
daha ne yapayım ben abi?
Bak burada nasıl Van Dijk alamıyor bak.
Alamazsın bir kere de ya.
Ama şurada ay koymuş.
Pickford'a bak.
Bak bu bile olmadı ha. İkinci oldu.
Aynen.
Gürkan abi dikkat et. L1 üçgene dikkat et. L1 üçgene adam koştur.
Biliyorum. Biliyorum da adam seçene kadar. Neyse bizim donlarıma koşuyor Allah'tan.
Ah alamadım.
Çok güzel. Haydi daha var. Daha çok var.
Ya arkadaş
Aa!
Aa!
kime atıyorsun, aptal gibisin.
Aa! Lan ne oldu?
Yok devam.
Lan orada ne oldu?
Hiçbir şey yok.
Pas attı adam.
Onur abi hiç hayatında görmedin mi pas falan?
Anlamadım ki ben. Top bende miydi onda mıydı? Ne oldu onu anlamadım.
Futbolun dinamikleri, pas atıyorsun, top çalıyorsun falan.
Oo geldi.
Hocam free kick.
Aa!
Aha free kick.
Allah ben anlamıyorum. Ne oldu?
Gürkan abi bunu ben izleyemem bunu.
Yine ne oldu ya?
Ben bunu izleyemem. Ben bakamam.
Bir dakika dursan ne oldu ya?
Free kick abi, hayvan gibi giriyorsun.
Oo adamı basmış.
Bak burada ikinci sarı kart olması lazım.
Hem basmış hem vurmuş.
Senin 9 kişi kalman <laughs> lazım ya.
Bu ne ya? Yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya.
Ah.
Lan?
Aa kötü vurdum ama.
Oo olmadı.
Ay dikkatimiz dağıldı.
Yürü oğlum.
Arden şansına küs abi.
Bana olsa atmıştı. Bana olsa atmıştı.
Oğlum adam daha ne yapsın lan? Utan adam bir tane direğe vurdu, bir tane de kaleye vurdu yani.
İki tane direkt. 2 2 2.
2.
Bir de değil.
Eşeğin eli. Gel. Gegenpressler açılmış.
Bastırın lan.
Ama bize işlemez tabii ki.
Bastırın lan.
Çünkü bize niye işlemez? Çünkü biz Onur Şahin'iz. Ya senin Nedved gibi var ya. Offside.
Gol!
Yok offside.
Gol!
İşte bu.
Gol! Gol! Gol be!
<laughs> Gürkan'dan daha çok sevindi. Vallahi Gürkan hak etti Onur, kusura bakma. Yarım saattir top oynamıyorsun.
Onur abiye Gürkan abi. Uf be. Gürkan abi aman L1 üçgene dikkat et şimdi. Kahveye falan bırak aman.
Ardencim utandırma beni. Destekledim destekledim burada Onur'a.
Aa, o da atlattı, o da atlattı.
Allah'tan Onur şokta duymuyor şu an.
Doğru söylüyorsun.
Senin yaptıklarını görmedi. Yayında görür muhtemelen.
Aa, L1 üçgen falan da attı attı. Sen de.
Attı da iki adam götürdüm ben oraya.
Uzatmaya gidecek ya. Güzel oldu.
İnşallah Arden sen şu an konuşma.
Lan lan lan. Susuyorum.
O beraberlik yok mu ki hiçbir şekilde?
Yok, penaltılara kadar gidiyor.
Kardeşim bizim de yuvamız var, bir evimiz var. Bir gidip <laughs> kim gol atarsa destekliyorum şu an.
Onur Şahin şu an sustu.
<laughs>
Vur lan!
Sustu. Dışarı.
Allah seni kahretsin lan!
Oh be.
Allah seni kahretsin lan!
Dedim burada bir boost geldi, son dakika boost'u. Oh be, Allah'tan
Ne oluyor?
Neler oluyor bu maçta?
Nedved'di de Ronaldo değildi.
Kötü maç falan dedik. Yalnız kötü maç. Bak ilk kez çok zevkli bir.
Uğur hani gideceksen git abi, sıkıntı yok yani.
Yok lan yok.
Burada desteğini hiç hissedemedik.
Sıkıntı değil. Evdeyim tek başıma.
Yani.
Ya bir şey diyeyim mi? Ama ne maç oldu ya.
Senin ben o sarı kafanı...
Ne diyor ya?
Nedved.
Uğur abi görüyor musun?
Hayda!
Nedved'e bir de Nedved'e.
Hayda! Ben buradan YouTube yönetimine sesleniyorum. Bu kanal kapanmalı arkadaşlar. Bu kanala en azından bir hafta bir ban verilmeli.
<laughs> Bir hafta.
Nedved'e sövüyor adam, Nedved'e.
Senin ben o sarı kafanı C dedim, C. Ya bak ya, oynamayalım abi.
Gel gel. Gel.
Abi yok, oynamayalım abi.
Ben sustuğumda bu arada kimseyi desteklemediğimde güzel şeyler oldu. Gürkan abi gol attı, o yüzden susuyorum.
Sus Arden.
Oha, şimdi bu faul değil mi şimdi bu?
Nesi faul abi?
Hiçbir şey yok. Ne var ki?
Ronaldo
Arden
Ne var ki?
koşmuyorsun.
sen rengini alakasız bir renk yap.
Aynen, bir dakika.
Yapmış zaten, güzel. Beğendim ben.
Acaba mı? Acaba mı?
İşte bu.
Oo!
Lionel Messi.
Oo, geri dönüş!
Ben buradayım dedi.
Comeback!
Şu pasın güzelliğine bak.
2-0'dan.
Comeback King G Unit be!
2-0'dan 3'e.
Bir de uyuyordunuz. Arden'le Uğur.
Bu C Unit kardeşim, comeback unit ya.
Lütfen. Ya.
Of işte bu be. Messi diyor canlanın diyor.
Kante senin.
Haydi.
Lollipopçular canlanın diyor.
Kante sana gerekli şey yapacağım ben, bekle.
Demek ki bizim ihtiyacımız olan taktik değişikliğiymiş. Üçlü defans.
Sen Kante antrenmana gel, antrenmana.
Bak bak Messi orada verdi.
Yalnız futbol öğretti.
Ronaldo dedi ki yeğen al.
Futbolu öğretti Onur abi. Şu an bu paslaşmalar falan, aradan kaçmalar falan.
Allah Gürkan üçlü savunma önüne iki defansif orta saha geçtiğinden beri takır takır iş yapıyor. Beckham'ı defansif orta saha yaptı bu adam. Sonuç aldı.
Beckham bu oyunda aksine defansif orta saha daha yüksek rating oluyor. O yüzden onu öyle yapıyorum.
Ya bu arada çok ilginç bir maç ya. Neler oluyor bu maçta? Ben şu an
Yürek hoplatan bir maç sayın seyirciler.
yani kalp dayanmaz bu maça.
Yalnız sonunu getirmem lazım şimdi böyle farklı.
Hiç böyle bir geri dönüş oldu mu şu ana kadar?
Oldu. Ben yaptım.
Başlarda inanılmaz son dakikalarda 90 artılarda 3 tane gol oluyordu.
Ben
Acayip.
Uğur abi şey 2-0'da öndeydi G-Unit.
Arden'e çok yaptım. Ben de sana yaptım.
90 artılarda geri dönüşler falan yaptım ben. Gürkan abi de yaptı.
Ben de sana yaptı. Aynen aynen.
Aynen.
Hep yaptık, en başlarda oluyordu çok nedense. Orada yanlış yaptı. Arden olsaydı dönerdi, çakardı Ronaldo'yla.
He?
Ama çok güzel paslaşma.
Gol. Gol. Owen.
Ama bu çok iyiydi ya.
Oo!
O kadar değil.
Hissettim ya orada.
O kadar değil.
Ulan şu anda da şey görüyorum ha.
Hissettim, Michael Owen beni bitirdi bu maçta.
Nobody 2 nokta üstte Uğur Karakullukçu ooo diye bir şey görüyorum şu an.
Evet.
Gözümün önünde yorum 250 like'lı yorumu görüyorum şu an.
Oo.
Vardı.
Aa bak orada bir şey oldu.
Oo, öldürüldü.
Neymar, Nedved'e kaydılar.
Orada cinayet işlendi.
Aa! Vieira'yı geçemedi. Yen dedi hayır sen dur.
Cinayet işlendi orada, adam hala yatıyor ya.
Ayağındaki ayakkabının markasının da ayağının da.
Abi bu oyunda 2 tane kırmızı kart yok muydu Lollipop'un? Var mıydı yok muydu?
Vardı iki net kırmızı kartı verilmedi. Lollipop'a iki kırmızı kart net.
Bir Leva, 2 Van Dijk.
Bas. Net. Hakeme
Bas.
Ay.
Keşman bana küfür
silsene.
Yana verseydim, Messi'ye verseydim goldü o pozisyon.
ediyor. Yürü lan! Yürü oğlum!
Ay.
Ronaldo! Ronaldo! Ronaldo!
Gürkan vallahi 4 atacakken yaptığın hata 3-3 oldu ya.
Ronaldo! Kalecinin önde olduğunu görüp müthiş girdi. Bak bak böyle yaptı. Bak bak.
Çıkarmasaydın bence Ozan Kabak yetişecekti ya.
Bak böyle yaptı.
Burada tık diye girdi. Burada Onur'un hakkını yedirmem. Onur burada nefis.
Güzel attı.
Yetişir miydi dersiniz?
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Uğur Bey.
Bence şey yapacaktın.
Ama 10 kişi olması lazım bu adamın, 9 kişi.
Ben kendi yorumumu yapayım hemen.
Uğur Bey çok çok naziksiniz. Çok teşekkür ediyorum.
Geri gidecektim.
Böyle çıkaracakmış gibi yapıp geri gidecekti. Ozan Kabak yetişiyordu zaten. Ama olsun.
Hadi Ronaldo.
Ben burada Arden'e bir operasyon görüyorum. Arden'i ümitlendirip, heveslendirip
Faul hocam.
Bana hep operasyon var Uğur abi.
Arden'e bir işkence yöntemi olarak mı belirlediniz bu kendi aranızda?
Yürü oğlum!
Aa.
Aa! Lan Allah kahretsin.
Yes.
Allah kahretsin.
Gol olsaydı var ya kendimi camdan atacaktım artık yeter lan deyip.
Allah kahretsin ya.
Tık tık tık. Bak bak Messi.
Oo! Oo! Oo!
Lionel Messi.
Görüyorum seni reis.
Bu adam korkanın çocuğu olmaz dedi.
Görüyorum.
Tak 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 attı.
Tak.
Bu adam attı.
Kaleci boşa çıktı. İyi kaleci mi olsaydı var ya bunu yakalardı. Kaleci boşa çıktı ya.
Bak bu adam, ben bilmiyorum siz bana yalan mı söylüyorsunuz? Arden'e 4 attı, Onur'a 4 attı bu çocuk.
Kaleciye bak, kaleciye bak bak.
Bu çocuk 8 tane gol izledim ben bugün Gürkan'dan 8 gol izledim.
Messi son dakikalarda böyle çok paslı golleri sever.
Bak.
Ofansif farkındalığını yiyeyim senin Messi.
Kaleciye bak ya.
Çok güzelsin. Koçum benim.
Ya dün Messi'ye sövüyorduk. <laughs> Aman yeme aman. Aman. Ozan Kabak
5'i atarım Arden.
Arden'e bak.
5'i. 5'i.
At at beşi at artık yani ama bence çok da şey yapma Gürkan abi.
Zorlama mı?
Çok da hani Onur abiye de şimdi ayıp olmasın, o yüzden diyorum. Ayıp olmasın. Çok da şey yapmaya gerek yok. Şimdi Onur abi gol atacak ya.
Yürü oğlum. Ya oğlum niye bir saatte dönüyorsun ya?
Yürü Mbappe. İt onu. Ye onu.
Bu ne ya?
Lan geçemiyor adam. Aha.
Bitti. Aa!
Offside. Offside.
Offside.
Yo gol. Boru gibi gol.
Gol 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 gol.
Offside.
Geçmiş olsun.
Verdi lan.
Geçmiş
Offside lan.
Vermedi offside.
olsun.
Gol.
Verdi.
Lollipop Spor.
Verdi İtalyan
Offside lan.
Oh.
5.
Oh.
Burada
İtalyan verdi.
Offside ya. Offside değil mi?
Verdi verdi derinden.
Bir izleyelim, tekrar izleyelim bir. Bir bakalım.
Aa!
Kahvemi yudumluyorum.
Bir bakalım.
Çayımı yudumluyorum.
Aa! Bak ne
ya Onur
Al diyor. Ha, yürü
diyorsun Gullit?
versen olur vermesen olur.
diyor.
Bitti maç
Gullit ne diyorsun?
Ama bak
Ayağa
zaten adam.
iki
Şovunu yaptı
kalkın diyor ya.
kırmızı kart vermedi.
sadece.
Burada dedi ki yok offside mi offside yok.
Bakalım.
%100 offside ya.
Bence 19 offside değildi.
Bir daha bakalım.
İstersen tekrar göster. Dur bakayım
%100 offside ya.
Bir daha bakalım.
yan açıdan. Bir daha bakalım. Bakalım bu açıdan.
Bak.
Bence bak şu bozuyor. Şu diğeri bozuyor.
Offside ya.
Jordi Alba bozdu abi.
Ya hadi gidelim ya.
Tık.
Hadi gidelim ya. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gol yedik.
G-Unit keşke bu taktikleri daha erkenden.
G-Unit 9 tane gol izletti bugün.
Öldük öldük dirildik bu maçta arkadaşlar.
Rakibim G-Unit'i tebrik ediyorum.
Ama
Gerçekten güzel çaktı.
bak iki tane de free kick'ten uf direkten dönen topu vardı Beckham'ın ya.
Hemen böyle bir üzgün olarak oyuncu silme bölümüne gidiyoruz.
Tüh, bunu atla diyelim.
2-2 siliyoruz biliyorsunuz biz. Evet sevgili arkadaşlarım, görmüş olduğunuz gibi kadromuzu gayet güzel bir şekilde karıştırdık. Elimizden gelen şeyleri yaptık. Şu anda bir oyuncu ama tabii ki öncelikle bir oyuncu korumam lazım. Bir önceki bölümde Beckenbauer'u
Ya ne güzelmiş bu tarafta olmak ya.
Kurtulması için. Koruyamıyorum şu anda.
Oh kebap.
O yüzden Pickford'u mu koysam diye düşünmüyor değilim aslında ama
Pickford.
Bence Pickford'u koruma yani.
Tabii çok seversin.
Vieira'yı koru geç ya.
Sanki haftanın oyuncularında Donnarumma yok da çıkaramazmış gibi konuşuyor.
değil mi? Aynen baba, doğru söylüyorsun. Bir yere koruyorum.
Vieira'yı koruyacak geçecek.
Patrick Vieira'yı koruyorum.
Senin taktiğin neydi abi?
4-2-1-3.
4-2-1-3.
Benim elimde şu anda.
Ha, göstersene bir.
Aynen benim de.
<laughs>
Şöyle. Bir an.
Buyurun.
Oo, orada hemen gördüm.
Tak tak. Tak.
Sağ kanada güzel bir şeyler koymuş. Orada hemen kestim. Şimdi sağ açık mı desem, kale mi desem, yoksa sol bek mi desem?
A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? A mı diyeyim, B mi diyeyim, C mi diyeyim? Tıp tıp.
Sol bek diyorum.
Allah ya.
Allah kahretsin ya. Pickford gitti ya.
Of.
Vallahi mı?
Ya çok kötü oldu ya.
Bu adam inanılmaz şanslı bir adam ya. Jordan Pickford abi.
Ya bir
<laughs> Oyunun 5. kalecisi arkadaşlar gitti. <laughs> Ronaldo, Kante, Messi, De Bruyne, Lewandowski, Jordi Alba,
Bir dakika.
sağ kanat dese
Beckenbauer.
Sağ kanat Messi miydi?
Messi gidiyordu.
Messi.
Lan dedim acaba orijinalinden değişmeyeyim mi?
Abi bu adam tam bir çakal ya.
İlk sağ kanat diyesim vardı.
Vieira'yı normal yerine koydu bu sefer. Geçen sefer kaleye koymuştu ya. Nasıl olsa demez diye.
Peki kalede kim vardı?
Ah.
Gerçi sonra korudu da.
Sergio Roberto. Oh.
Aa, sağ kanat diyecektim.
Oh be yani.
Kaleci hiç diyesim gelmedi de.
Arkadaşlar. Bu oyunun başından beri
Ya arkadaşlar böyle güzel bir maçın üstüne bir tane de Messi bileydik güzel olurdu da neyse.
Olsun. Hiç hiç üzülmene gerek yok. Sen zaten bugün çok güzel bir galibiyet aldın.
Bu hafta 2'de 2 yaptık ya. Yes be.
<laughs>
arkadaşlar bu oyunun ilk gününden beri PES'i ilk defa oynamama rağmen liderliği aldım ve hiçbir zaman bırakmadım. Arden de benle şu anda aynı puana geldi ama bunu söylemem lazım. Kusura bakmayın çünkü bu çok önemli. Hani burada bir şey olmasın. Adam tek tek uğraşmış. Evet, Beytullah Dal isimli kardeşimiz.
Ha Beytullah demek.
Şöyle hatta göstereyim, kamera görüyor mu bilmiyorum. Tek tek kağıda yazarak bakın bütün maçlarımızı tek tek kağıda yazmış. Tek tek. Ve averajda
Vay.
Oha, ben bunu görmemiştim.
benim önde olduğumu söylemiş. Hala lideriz. İlk günden beri lideriz. Bu hafta senin bilmiyorum.
Ben kaçım abi?
Bu söyledi, gösteririm.
Vay, saygısızlığa bak.
Hala lider.
Zaten önceki videoda da kes dedim Gürkan abiye.
Kınıyorum Beytullah seni.
İlk haftadan beri liderimizi aldığımız gibi devam ediyoruz. Bu hafta kötü bir sonuçlar aldık. Çok kötü oynadık. İki arkadaşımı da tebrik ediyorum. Ve Uğur'a da çok teşekkür ederim. İnanılmaz bir renk kattı videolara. 3 videoda. Süperdi. Uğur'u da arkadaşlar görmek istiyorsanız PES'in yeni sezonunda Ocak 1'den itibaren bu ligde görmek istiyorsanız mutlaka Uğur'un kanalına gidin ve videoları tecavüz edin. Bütün videoların altına PES ligine gir, PES ligine gir, PES ligine gir. Bütün videoların altına yorum atın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Kaptırmış olduğumuz hiçbir şey yok. Bu ligin sonunda şampiyonu biz olacağız. Kendinize iyi bakın. Bay bay.